Nazar duaları. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, el ayni hakku, göz haktır buyurmuş, yüzünde sarılık gördüğü biri için buna dua okuyun, çünkü kendisinde nazar var demiştir. Göz değmesi yani nazar haktır ve gerçekleştiği bilinen bir gerçektir. Günümüzde de müsbet ilim, insan gözünün bazı zararlı ışınlar yaydığını ve bunun insanlar üzerinde olumsuz etkiler meydana getirdiğini ortaya koymuştur. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cinlerden ve insan gözünden Allah'a sığınırdı. Bu durum Muavizeteyn yani Felak Nas sureleri ininceye kadar devam etti. Daha sonra bu sureleri okudu. Diğerlerini bıraktı. İbni Abbas radıyallahu anh diyor ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hasan ile Hüseyin'i nazar ve benzeri olumsuzluktan korumak için onlara şu duayı okurdu. Eûzu bi kelimâti tâmme min külli şeytâni ve hâmme ve min külli aynil lâmme. Sizi her türlü şeytan ve zehirli hayvanlardan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine ısmarlarım. Sahabeden Said bin Hakim radıyallahu anh diyor ki, Peygamberimiz bir şeye göz değmesinden korkarsa şöyle dua ederdi. Allahümme barik fihi ve la tadurrahu. Allah'ım onu mübarek eyle ve ona zarar verme. Sahabeden Enes radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim hoşuna giden bir şey görür de Maşaallahu la kuvvete illa billahi lem yedurrahu, Allah'ın dediği olur, ondan başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur derse ona hiçbir şey zarar vermez. Hadislerden anlaşılmaktadır ki insanın hoşuna giden ve dikkat çeken şeylere nazarının değmemesi için Allah'a dua etmeli ve zarar gelmemesi için ona yalvarmalıdır. Peygamber Efendimiz farklı şekillerde bunun örneğini bizlere sunmuş ve söylenmesi gerekenleri öğretmiştir. Konu ile ilgili bir ayette verimli ve son derece göz alıcı bir bahçeye sahip olan ama Allah'a şükretmeyen, maşallah demeyen, neticede tüm serveti helak olan nankör bir insandan bahsedilirken ona nasihat eden mümin bir kişinin şu sözlerine yer verilmektedir. وَلَوْلَا اِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللّٰهُ لَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Bağına girdiğinde maşallah, kuvvet yalnız Allah'ındır deseydin ya.